Kızlara sesleniyorum. Tuman değiştirir gibi sevgili değiştiren kızlar hiçbir kalpte yer bulamayacaklar. Sonunda kendilerini çöplükte bulacaklar. Yeah!
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar burada.
Anam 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 anam. Vallahi gitti billahi. Anam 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 anam.
Anam oradan aşağı uçma lan.
İnşallah uçmaz. Anam. Ulan dayı dayı dikkat dayı dayı dikkat canını yerim dayı.
Anam uçtu. Uçtu bastı oraya gidelim lan oraya.
Ali abi yürü, Ali abi yürü. Yürü Ali abi. Anam canını yerim dayı, inşallah bir şeyine yoktur ya.
Anam araba uçtu lo.
Ananı avradını.
Senin için bro. N D I N D I N D I N D I N D I N D I O N D I N D I.
Selamünaleyküm. Abi arkandayım da bir yol ver de geçeyim ya. Eyvallah abi benim, sağ olasın.
Ne demek istiyorsunuz yani? Vatandaşa kol kadar fatura mı koyduk diyorsunuz? Bunun açıklamasını ben Enerjisa'dan istiyorum. Vatandaşa niye kol kadar fatura? Niye bunun boyutu şu kadar değil? Niye şu kadar değil? 250 TL yazın bitti. Siz vatandaştan dalga mı geçiyorsunuz? Kolum kadar, bacağım kadar fatura gönderiyorsunuz. Neymiş efendim? Kol kadar sokuyoruz. Kol kadar girsin. Gülme. Kimse gülmesin bu evde. Bu faturanın boyutunu ben kabullenemiyorum.
Что там происходит, не могу понять вообще. <laughs> Ребят. Это что, <laughs> желтый автобус? <laughs> Боже. Откуда вы взялись? Опа, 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 охранник, охранник, охранник идет. Какой-то затор на дороге с... <laughs> Что происходит? Что происходит? Что происходит?
Ne yapıyorsunuz kızlar? İyi misiniz? Gelin bakalım bana, takip atın. Haydi kızlar, takibinizi bekliyorum.
Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni.
Nabzım 80'le, kalbim tek senle atar. Menemen.
Gitmez, gitmez.
Bu el gitti şunu.
Ha bravo şimdi benim geldiğimden oldu. Ha.
Hadi lan.
Şimdi
Hadi.
Anne, bir gel bak <laughs> sen ne yapmış?
Ne yapmış? Ve holle seri dekim hepşiye koro hepşiye. Uyla uyla. Uyla. Siz ne yapıyordunuz ya? O böyle yapınca.
Onu video çekiyor.
Kapat bir de video çekin. Kapat. Kapat.
Anne.
Allah parayı versin bana. Şey şey. Tüh. Nala. Sen ne çıktın? Ben mi burada?
Lersin.
Ödedim ben. Orası bende artık. Sen o kısmını düşünme. Geri kalan 1500 üzerinden yarışmaya devam ediyoruz.
Anne su.
Lan halı yandı. Su. Ay ne yaptın manyak?
Babaannemi ne kadar seviyorsun baba?
Çok.
Sen bir şey diyor musun babaanne?